Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Dark Deception'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son biliyorsunuz yarım olan bölümünü geçmiştik. Şırıngadan kaçtık kaçtık ve en sonunda bir bölüme gelmiştik. O bölümde de bizden üç yüz tane yine diamond toplamamızı istemişti. Ve Torment Therapy, evet, terapiden devam ediyoruz arkadaşlar. Let's go. Evet, şimdi burada yine abi ee, şunları ben bir ayarlayayım hocam. Bunlar önemli. Ee, üç yüz kırk iki tane. Tamam. Başlayalım abi. İlk önce şunları toplayalım. Burada bir herhangi bir tehlike varmış.
Peekaboo. Too slow.
Ya abi dur lan dur. Dur, o alışamadım, bunu saymıyorum.
Ooh, didn't see that coming, did ya?
Dur hocam, alışamadım ya. Aman diyeyim. Tamam, bunu istiyordum.
Peekaboo. He's over there.
Aa! Ağla kudur. Tamam, buradaki hepsini topladım abim. Allah. Allah. Hocam. Hocam yapma hocam, çok ayıp ya.
Ooh, didn't see that coming, did ya?
Biz bunlardan nasıl kaçacağız? iki yüz yirmi yedi. iki yüz yirmi yedi. Burada diamond kalmamış. Yan taraf dolu. Yan taraftan gitsem. Çıkar beni. Çıkar. Kurtuldun mu? Kurtuldum, kurtuldum. Herhalde kurtuldum. Gelen geçen yok gibi. Herhalde kurtuldum. Woo! Oğlum ses çok kötü. Çok ses çıkıyor, çok.
Ooh, tingle.
Abi ucu. Ucu değdi. Ucu değdi sadece. Şimdi sersemletme önemli. Şimdi gitmem gereken taraf bu taraf gibi.
Now you'll you.
Ağla kudur.
Are you jacked up today?
Yukarı çıkar abim. Tamam. Harikayız. Buraları toplayalım. Tamam, burası, bu tarafı bitirdik. Bitirmemişiz arkadaşlar. Abi. Neyse ucuz yırttık. Çabuk çabuk. Öbür tarafa gitmem lazım. Aman aman nereye geldik? Daha dün evdeydik. Tamam, onları topladım. yüz iki kaldı. Okey. yüz. Tamam. Aşağıda mı? Aşağıda var abi. Burayı topla. Doldur hocam. Tamam. Oğlum burası sağır ediyor. Çok kötü buranın sesleri ya.
Pay for that.
Ağla kudur. Abi ödüm koptu. Hocam öyle sesler çıkarma. Aa!
You are dead.
Çarpıldık. Aman Allah. İyi, kaldığımız yerden başlattı. Nice. Bravo. İstediğimizi verdi gibi. Yan tarafa gitmemiz lazım. Yani haritayı büyütelim. Bu tarafta iki tane var. Burada bir tane var.
This up.
Ağla kudur.
Peekaboo.
Woo! Aha! Bug'a girdim. <laughs> Yok. Hocam.
Peekaboo. Here.
Hocam bug'a girdim hocam. Hocam ne oluyor? Kurtuldum hocam. Oğlum ne oluyor lan bana? Sağır oldum.
Aa!
Any last words? Too bad. Nobody's listening.
Sorry. Sorry hocam. Kulaklık takanlara saygı duruşu oldu birazcık. Abi çok kötü öldüm ya.
See how long you can keep. No! That hurt!
Ağla kudur. Bunlara ağla kudur diyoruz ama. İnşallah. Tamam hocam. O ne lan?
What the hell?
Woo! Ucuz yırttım. Emir kesene bereket, çok teşekkürler. yirmi yedi bak buradaki nerede topladık mı? İş bitiyor. Hayır.
The idea is to avoid the traps, love. I thought we'd be...
dokuz tane kaldı ya. Biz sal da bir yapalım dokuz taneyi. dokuz tane yaptıktan sonra ne olacak acaba? Şimdi nerede bu? Elmasçıklar. Bu tarafa.
Will pay for that.
Şu tarafta. Yanda iki tane kaldı. Aman Allah'ım. O da okey. Nerede öbürleri?
Yeah,
Oğlum adamlar manyak gibi arkamdan geliyorlar. Bum. Üst katta mıydı acaba? Üst katta kalmadı ki. Alt katta mı acaba? Bu tarafa gösteriyor. Aha gördüm gördüm. Gördüm hocam.
Can't find any souls. Listen for the scream. Find the scream.
Nereye gidiyoruz?
No time to rest. Get to the ring piece.
Buradan buradan buradan. Bura değil mi? Oğlum bura gizli yer. Bura değil. Bura neresi bir yer lan?
Aa. Aa. Ne bunlar? Gizli alan bulduk ha. Şimdi aşağı inmem lazım. Oğlum ses çıkarma öyle. Aşağı nasıl inerim? Hocam aşağı inmek istiyorum. Adam her yere korkuluk takmışlar ya. Ha, şuradan iniliyor. Sanırsam hemşire kardeşler yok. Olsaydı sesleri çıkardı herhalde. Ben kaçıyorum o zaman. Hadi eyvallah. Ben kaçar. Terapi. Hocam yanlış tuşa bastım yine ya. Anam buradan bir daha mı geçiyoruz? Şuraya gideceğiz değil mi? Buradaki boss da gitmiş. Boss'a ne oldu? Kesin boss şimdi çıkacak ha. Size bir şey değil mi? Boss çıkacak. Böyle kolay olamaz.
You got it. Now get out of this twisted hospital.
Bu kadar kolay biteceğini sanmıyorum. Harbiden bu kadar kolay mıydı? Bu kadar kolay olmaması lazım.
Malak's not around. Maybe he's demoralized.
Işınlanamıyoruz hocam. Hocam niye ışınlanamıyorum? Lan yanlış ışınlanma. Tamam. Tertemiz. on numara beş yıldız. Adios de. Adios de. Bitmedi galiba bu arada. Daha devam olabilir. Baksana bosslar geliyor galiba.
Reapers, after him! Don't let him reach the portal!
Ne geliyor? Aha hemşireler geliyor. Aman Allah'ım ne oluyor? E ne yapacağız? E bunlar buraya tırmanıyor.
Lord Malak is on his way here now, mortal. However, this will be over long before he arrives.
Boş yapma. Boş yapma. Boş yapma. Var mı milletin içinde? Aha geldi dayı.
Ah, there she is, right on I think you'll find that she is not quite as hospitable as we are.
Vallahi geldi. Hapı yuttuk.
You've eluded us, but you'll never get past her.
Kanka boş yapma. Lan yürü git. Aha. Aa. Nice hocam.
Do that again. This is their idea.
isn't it?
Böyle gidiyoruz. Aman Allah'ım hocam. Hocam yürü git. O- hocam beni sıkıştırdılar. Aşı var orada. Dur hocam dur.
I'll crush you.
Buradayım. Woo! Abla sinirlen, abla sinirlendi abla.
The idea is to avoid the time slot.
Abla sinirlendi.
I thought we'd been over that.
Bilmiyordum olayı. Tamam şimdi öğrendim. Şimdi hallediyorum arkadaşlar. Don't panic. Sıkıntı yapmayın. Ee,
This is their idea, isn't it?
hocam ben buraya geleyim be. Tamam mı?
Crush you into dust.
Bunu da aldım. Sinirleniyor. Oğlum olmuyor lan. Vuruyorum ama. İşe yaramadı.
I'll crush you.
Aa, sinirlendi yine. Tamam. Ben bu dayıya nasıl yapacağım?
Oh, come on. You walked right into that one.
Ama ne yapayım, o oraya geçmiş. Ben onu oradan nasıl düşüreceğim? Atamıyor muyum onu?
This is their idea, isn't it?
O oraya geçti. Tamam, bunu aldım. Geliyor.
Crush you into dust.
Ha anladım, tamam. Bu şekilde yapacakmışız. Abi öbürü zor doluyor. Nasıl bayıltacağım öyle? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım hocam. Ambulanslar da bize yardım ediyor. Ne alakaysa.
Your medicine.
Ay sinirlendi. Abla fena sinirlendi. Boş yapma kanka.
Take that.
Do that again.
Hocam hocam şuraya gitmem lazım. Harikayız. Çok iyi. Sersemlediler.
Buradayım. Aman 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 aman. Aman sakin ol abla. Ay havaya uçtu. Biz böyle sonsuza kadar gideceğiz herhalde.
Eat this!
Ay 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 ay. Ay ay çok geliyor. Yapma. Yapma etme.
I'll crush you.
Allah yine sinirlendi. Tamam, okey.
I'll crush you.
Bye bye. Oğlum atlama lan. Spider-Man misin sen? Nerede? Son iki araç yok. Hapı yuttum galiba.
You dare hit a woman? After him.
Hapı yuttum. Ne yapacağız?
You again?
Ambulanstan düştüm. Abi.
Eat this.
Hemşireleri patrona doğru mu? Oğlum şimdi mi diyorsun onu? Ciddi misin sen? Bakalım.
I'll crush you into dust.
Yo. Aa oldu lan.
Dare hit a woman?
Uyanma uyanma uyanma. Tamam. Hemşireleri ona doğru mu atacağım?
Take this.
Gelme bana, gelme. Gelme bana. Aa iki kişi oldular.
I'll crush you.
Aman Allah'ım. Al lan bunu. Bakalım. Ha anladım, tamam. Hemşireyle atma, atmamız lazımmış adama. Şuraya gidip bunu alsam. Buradan buraya geçsem.
I'll crush you.
Ondan sonracıma buraya geçsem. Al lan bunu.
Take your medicine.
Abi olmadı. Yanlış oldu.
Now that deserves a face palm.
Al bunu. Bum.
Take this.
Bum. Oğlum hiçbir şey olmadı. Abi tam gittim orada, oraya şırınga çıktı ya. Abi bu işte bir yanlışlık var ya.
Take your medicine.
Özellik fulllememiz lazım aslında, biliyor musunuz mu? Özellikten dolayı kaybediyoruz şu an.
Take this!
Abim. Ambulans gelmezse G G.
Eat this!
Öldüm hocam. Öldüm hocam.
Now that deserves a facepalm.
İlk oynayanlar da bu kadar zorlandı, sen dene. Deniyorum işte. Ama zor belli bir yerden sonra. Öbür met şeyi atlayamıyorum. Öbür şu karşıya atlayamıyorum. Atlasam sıkıntım olmayacak.
Your medicine.
Oğlum geliyordu lan. Ödüm koptu valla.
I'll crush you!
Şu an sadece çaprazlama atlayabiliyorum. <clears throat> Gel lan buraya.
Take this!
Boom.
Do that again.
Anger!
<clears throat> Nice.
I'll crush you into dust!
Oğlum bu abla. Ne oluyor lan? Oğlum tam atladım patladı ha.
Eat this!
Boom.
That's it. Do that again.
Dare hit a woman?
<clears throat>
After him!
Çapraz zaman çapraz zaman.
I'll crush you!
Belli bir süre sonra dik geliyor ya. O sıkıntı çıkarıyor. <clears throat> Aya çaprazlama geliyor, güzel.
I'll crush you!
Boom. Aha oldu. Yaptık. Özelliksiz yaptım. Ee? Yaptık. Woo! Woo! Kolaydı. Aslında kolay değildi. Yes. Neredeyim ben? Heh.
Haydi savaşa. Haydi savaşa. Başladığımız işi bitirmeye gidiyoruz. <clears throat> Oğlum niye gerilim müziği çalıyor peki? Hocam tamam artık gerilim müziğine gerek yok. Alo. Oyun yine bug'a girdi galiba.
He's over there.
Lan. Manyağa bak.
Don't let him escape!
Uh-oh. Ne oluyor lan?
Dare you!
Oha.
Everything ends time.
Öldü. Orada burada sersemletmeyi burada kullanmam lazımmış. Arkadaşlar. Sersemletmeyi orada kullanmamız gerekiyormuş. Ne oluyor oğlum ya? Ya gene kullandı bak. <clears throat> O Furkan hoş geldin. Şu kamerayı da şuraya koyayım. Tableti görün. <clears throat>
He's over there.
Bak bak tipe bak.
Don't let him escape!
Hemşirelerin gücü adına. Vay. Vay. Go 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 go. Portala portala. You escape. Yaptık. Final B verdi abi.
Güzel. Güzel puan toplamışız. Nice. Level on iki, level on üç, level on dört, level on dört. üç level atladık. Güzel.
All that and more.
Sırası var mı acaba? Aha, tavşanlar. Tavşanlar açıldı. Bu videolukta burada kalalım sevgili YouTube. Bugün hemşire bölümünü tamamen bitirmiş bulunmaktayız. Sonraki bölümde tavşancıklarla oynayacağız. Bakalım tavşan bölümünde neler olacak merak ediyorum. Yine devamının gelmesini, hızlı gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.